Aldık. Böyle dosya aldık. Oğlum kendi seçti. Ondan sonra <laughs> bunu ben kendime aldım. Ve böyle kırtasiye seti, kırtasiye seti evet. Sadece Migros'ta yazıyor. Biz her sene sadece Migros'ta böyle setler alıyoruz. Bayağı yani uyguna geliyor. Burada yapışkan, sulu boya, boya kalemi, pastel boya ve bu kadar. Evet. dört adet içeriyor. Böyle bir güzel set. Ondan sonra böyle şey aldık. Adı ne? Su kabı. Boya yapmak, boyama yapmak için. Pritt markanın lastikler aldık. Çok güzel, bir sürü var. Ondan sonra makas aldık. Böyle bir kalem. Böyle bir <laughs> kalem seti aldık.